<laughs> Çok mutluyum. Yum yum yum. Sevgi dolu, işte neşe doluyum. Oley be, bugün benim alışveriş günüm. Bugün okul malzemeleri alacağım. Yani ne yapacağım biliyor musunuz? Yarın kreşe gideceğim. Bu yüzden de çok mutluyum. Anne, anne bir gelir misin? Hadi alışverişe başlamak için sepetimizi alalım hadi. Tamam kızım, geliyorum. Ay düştüm. Anne, ben market arabasına bineceğim. Lütfen hadi bu seferlik var izin ver. Ay ay ay. Ama bu seferlik bak, bir dahaki markette sakın binmeyeceksin, tamam mı? Tamam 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 tamam. Geliyorum. Ay ay bunu itmek de zormuş. Ay ay yoruldum. Yipu, reyona geldik. Şimdi seçme vakti. Kızım sen böyle bakarken ben de şey yapayım. Zaten sipariş ettirmiştik. Bir yerlere ayrılmışlardır onu. Bizim yerimize saklamışlar. Ben de şöyle tencereye falan bakayım, tamam mı? Ay, tamam anneciğim, sen gidebilirsin. Ben olmasın. Her şeyin simlisini ve yeşilini alacağım. Bu çanta bana göre değil. Bakalım. Aa, bir tane buldum. Buna bir bakayım. Aa, ne kadar güzel böyle. İnanamıyorum. Çok güzel bir çanta bu. Hemen annemi çağırayım. Anne! Anne! Efendim kızım, geldim. Anneciğim ben bunu istiyorum. Bir bakayım nasıl bir şeymiş o. Güzel bir şeymiş. Fiyatı da ucuz. Tamam kızım, bunu alıyoruz. Sepete koyabilirsin. <laughs> Hop bak. Koydum anne. Oy. Anneciğim sen yanımda dursan benim. Tamam kızım, hadi ikimiz seçelim. Sıra kalemlikte galiba, değil mi? Evet anneciğim, hadi seçelim. Ay yine düştüm. Aa, şurada bir tane kalemlik var. Bu çok güzel. Vay canına.
Kızım, kızım ya. Kızım. Her şeye baktım ama bunlara paramız yetmiyor. Ben evden bir defter yaparım sana. Hem de çok güzel bir defter yaparım. Aa! <laughs> Ay defter mi anne? Neden deftermiş ya? Kalemlik almam, yine defteri alırım. Ay kızım çok pardon ya, kalemlik diyecektim. Of anne, o zaman tamam ya. Defteri alalım bari buradan. Tamam kızım ama sadece defteri. <laughs> Of ya, sadece defter alıyoruz ya. Kalbim kalbim, ben sana bir tane defter buldum. Ne anne, bakayım. Aa, bu ne kadar güzel bir şeymiş. Anneciğim bunu alalım, tamam hadi. Tamam kızım, zaten ben de bunu alalım diyorum. Yipu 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 yipu. Kalemliğim olmasa da çantam var. <laughs> Zaten kalem falan almayacağım. Hadi o zaman kızım, alışverişimiz bitti. Gidelim. Çuf çuf. Ay, ay çok zorlanıyorum. Ay. Oh. Evet kızım, evimize geldik. İçine girelim hemen. Ay tamam anneciğim, geliyorum. Bu arada market sepetini nereye koydun anne? Kızım şu kapıyı açayım da getireceğim. Zar zor getiririm zaten. Tamam anneciğim. Ay. Ah. Ay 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 yoruldum. Buraya kadar getirdim. Şimdi sıra kızımı uyutmakta. Aa, çok uyumuş bile. Yarın okula gidecek kızım. <laughs> Çok mutluyum. Artık var ya, zaman çabuk geçtiği için bire de gelir. Büyür yani. Neyse ben de gidip yatayım da sabah uyandırayım kızımı. Uykudan yerime yatmışım. Neyse ben kızımı uyandırayım hemen. Ama elimi yüzümü yıkayayım ilk önce. Kızım, kızım hadi uyan bak, okula gideceksin. Ha? Ay, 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 çok uykum var anne ya. 5 dakika daha uyuyayım. Aa, şuna bak ya. Ay kızım ay uyan hadi ya. Anne 5 dakika daha. Kızım bak öğretmenini ararım.
Of ya. Uflama bakayım. Hadi burada yemek yemeyeceksin, okulda yemek veriyorlarmış. Anne, anne ben buraya oturdum. Hadi sen de gel de bak yerime. Evet kızım çok güzelmiş. Hadi ben gidiyorum. Arkadaşlarıma bak sen. Merhaba çocuklar. Ben sizin yeni öğretmeniniz Semra. Merak etmeyin. Hepinizin isminizi biliyorum. Mesela sen Morlu, senin ismin Kalbim Kalbim. Pempeli, senin ismin Nazlı. Köpekçik, yani köpekçik değil de öyle bir şekli var. Senin ismin de tabii ki de Tayfun. Ay ay. Hepinizin ismini öğrendim. Yine de kendi isimlerinizi söyleyin bakalım. Benim kalbim kalbim öğretmenim. Benimki Nazlı öğretmenim. Benimki de Tayfun öğretmenim. Benimki de Murat. Evet çocuklar, şimdi teneffüs olacağı için teneffüse çıkabilirsiniz. Sonra geri geleceksiniz. Bari ben dışarı çıkmadan önce şu arkadaşlarımla tanışayım. Merhaba, sen benim yeni arkadaşımsın. Evet, senden de merhaba. Dışarı çıkalım mı? Olur, çıkalım hadi. Hadi gel şu tarafa oturalım. Seninle bir şey konuşacağım. Sana bir şey soracağım. Biz okuldan kaçalım bence. Bence de ya. Ben kreş çok güzel oyun alanı zannediyordum. Hiç de öyle değil. Aynen aynen. Ben de öyle zannediyordum. En iyisi biz kaçalım. Hadi hiç kimse görmeden gidelim. Evet çocuklar. Zil çaldı ve geldiniz. Bakalım yoklama yapalım. Tayfun burada mı? Burada öğretmenim, buradayım. Murat burada mı? Buradayım öğretmenim. Sude burada mı? Öğretmenim Sude nerede? Onlar yok. Nasıl yok yani ya? Evet öğretmenim, arkadaşım haklı. Hatta kalbim kalbim de yok. Kamera kayıtlarına bakın bence siz ne yapmışlar.
Bence de bakayım. Müdürüm, müdürüm. Öğretmen çok kızgın bir şekilde geliyor kanka. Ne oldu öğretmenim? Ne olacak? Okuldan kaçmışlar. Ne?